Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde yani gelen soğuk havaların, kış ayı geliyor biliyorsunuz. Bir de zorunlu lastik uygulamaları var bazı araçlar için. Özellikle ticari araçlar için kış lastiği uygulaması zorunludur. Binek araçlar için zorunluluk oldu mu onu bilmiyorum. Şimdi bu konumuzda lastik tarihinin önemini, bir de lastik derinliğini, o konularda bilgi vereceğim. Öncelikle kendi aracım, hani geçen yıla bilirsiniz video yapmıştım. Ne yapmıştık? Çarşambaya gidiyorduk. Kar üzerinde bayağı patina çekmiştik. Araba çıkmıyordu. Bizde de lastik dişi bitmiş diyorlardı. Maalesef ki lastik dişi bitmedi. O lastikleri halen aracın üzerinde, kameraya bak kameraya. Halen aracın üzerinde duruyor o lastikler. Neden sökmedim diyorsanız, kışlık lastiklerin artık bence ömrü bitmiş. Ömrü bittiği için lastikten çıkartmadım. Tamamen kertikleri bitip emekliye ayırayım diyorum. Yani hurdaya çıkarayım diyorum. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi çıkamamıştık. Orada Hüseyin de var. Bana değil, kameraya bak. Bana kameradan bak ha. Hüseyin de vardı. Lastiklerin dişleri bitmiş diyorlar. Şu anda ölçtüm lastikleri. Lastik kertikleri 3 milimetre çıkıyor. 3 milimetre kumpasla ölçtük. Şimdi yeni lastik aldık. Yeni lastik aldık. Yeni lastikleri taktıktan sonra bir hafta içerisinde, yani bir hafta sonraya Mersin'e gideceğim inşallah hayırlısıyla. Şimdi yeni lastikleri kertiklerini ölçüyorum. Ölçüyorum. Bakalım ne kadar tutmuş. 1 santime 1 milim kalıyor derinliği. Evet, şimdi gelelim kameraya bak, kameraya. Beni gösteriyor mu? Ha. Neyse, bu Hüseyin kameraya bakmadan bana bakıyor. Direkt kameradan bak diyorum. Yine aynı yapıyor. Şimdi gelelim lastiklerin tarihine ve bunun neden önemine gelelim. Gel bakayım buraya. Lastiklerin tarihleri nerede yazıyor bakalım. Bakalım. Sen kameraya bak sadece. Ha. 44. hafta. Bak şu ilk iki rakam haftayı gösteriyor. 44.
Sonraki iki rakam ise yılı gösterir. 44. hafta 21. yıl 2021 yılda. Benim tavsiyem lastikleri en fazla, yani 4 yılından fazla, 4-5 yıldan fazla lastikleri kullanmayın. 4-5 yıla kadar bitmesi gerekiyor. Özellikle soğuk o hava olan bölgelerde bu lastikler zaten çabuk bitmiyor. Mesela yeni araçlarda ebatları geniş yapıyorlar lastikleri. Bu sebeple lastikler 5 ila 15 yıl arasına kadar sürüyorsunuz, bitmiyor. Bir de 3-4 ay kışlık lastik kullanıp sonra yazlık lastik kullanıyorsunuz. Bunun da lastiğiniz eskimiyor ama tarihi geçiyor. Tarihi geçince ne olur? Lastik sertleşiyor. Sertleşiyor. Sertleştiği zaman da soğuk havalarda daha da sertleşiyor. O halde hem lastik zemine iyi oturmaz, kayma yapar. Kayma, patinaj çeker. Ani fren falan yaptığın zaman da araba kayıp gider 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 güm, o zaman ölümlü kazalar dahi maddi zararlara sebep olur. O yüzden özellikle kış lastiklerini 4 yıldan fazla kullanmayın derim. Bakın benim lastiklerim kaç yılında bakalım. Önlerden çıkartmıştım. Ön lastikleri, ben ön lastikleri hiç değiştirmedim. Ön lastikler arkadaydı. Bakın yok, öndeki lastikler arkadaydı ve 3 yıldır hiç değiştirmedim bu lastikleri. Ama halen 4 milim diş var lastiklerde. Öne taktım çünkü onlar da bitsin. Artık bunları emekliye ayıracağım. Bakın bu lastik kaç yazıyor? 2017 33. haftası üretilmiş lastik. Geçen yıl gördüğünüz bunlar öne takılıydı. Karda patinaj çektiğini, yitiklediğimizi biliyorsunuz. Hüseyin de yitiklemişti onu. Ha, işte geçen yıl, yani ondan önceki yılların rahatlıkla çıktığı yerleri geçen yıl çıkamamıştı. Bu da artık lastiğin değişim zamanının, yani kış aylarında kullanılmayacağı anlamına geldiğini farkına vardım. Bu sene kış lastikleri arabanın üzerinden hiç çıkartmadım. Özellikle öndekiler arkadaydı. Onları hiç çıkartmadım. Hala kertik var. Neyse, dediğim gibi tarihi geçen lastikler büyük zararlara uğratır. Özellikle lastikleri seçtiğiniz zaman yumuşak olacak. Bakın.
Bakın görüyorsunuz, hemen açılıyor araları. Yumuşak bir lastik zemine iyi otur. Eğer tarihi geçtikçe bu lastikler daha da sertleşecektir. Mesela daha bugün geldi. Bugün geldi daha. Ne olmuştu? Bugün bir Volkswagen Golf diye araç geldi. Lastiğini tamir ettim. Lastiği niye patlamış? Taşın üzerine basmış, taşın üzerine içten yarılmış, iplikleri kopmuş. Neyse tamir ettim. Dedim ki bu lastikleri değiştir dedim. Lastiğin tarihi neydi? 2006 modeldi. 2006'dan bu yana kadar 15 yıl. Neredeyse 15 yıl aşmış. 4 dediğim 4 yıl arasında ne kadar fark gördünüz? Lastiği çok çeltikleri muayene geçecek 2 milim, 2,5 milim civarında duruyor. Ebatları geniş olduğu için lastik eskimiyor ama adam yeni deyip ileri ileri değiştirmiyor. Böylelikle lastik yıllar yıllar gelmiş geçmiş halen arabada kullanılıyor. Odun gibi olmuş ama anın bir şey çıkarsa önünde anı frenlemeyle zaten yeni arabalar frenler tepme yapıyor. Orada hiç duramazsınız. Güm. Ne oldu? Araba hurda oldu. Lastiğe verilmeyen para ne oldu? 20 bin 30 bin araba masraf çıktı ya da hayat tehlike oldu. İşte bu yüzden özellikle kış lastiklerinize dikkat ediniz. 4 yılı geçmiş lastikleri mümkünse değiştirmeye çalışın. Ya da onları yazın kullanın. Yeni kışlık alın. 4 yıl geçmiş kışlık lastikleri yazın kullanın. Mesela ben ne yapıyorum? 4 tane kışlık alıyorum. Yaz geldiği zaman kışı geçiyorum. Yaz geldiği zaman sadece önleri değiştiriyorum. Arkadaki kışlıklar hep duruyor. Neden? Çünkü bitmiyor. Öndekiler ise patinaj çekişe bağlandığı için çıkarıyorum. Tekrar kış gelince o çıkarttığım lastikleri tekrar takıyorum. Arkadakiler duruyor. Bu şekilde 4 lastiğin eşit bittiğini görebilirsiniz. Eşit bittiğini. Artık bunları da takmakla beraber o lastikleri emekliye ayırabilirim ya da yazın takabilirim. Çünkü yasal diş derinliği halen yeterli. Ama arka lastikleri değiştireceğim ince olduğu için yolda hasar görmüş yolda. Ön lastikleri seneye yine kullanabiliriz. Sence bu kadar verdiğim bilgi yeter mi? Tamam. Bir de arkadaşlar burada tarihe bakarken eğer bu tarihi bulamazsanız burada bak dot yazar. Dot görüyorum, dot böyle bakarsınız sonra şurada bak dot önce burada yazar ama değiştirmişler. 44. hafta 2021'de üretilmiş.
Hangi mevsime ait diyorsan M, S, M artı S kışlık gördüğünüz gibi. <coughs> Evet tabii ki. 44. hafta neye bağlıydı? Bir ay 4 haftaysa 44 çarpı 11 derseniz, yani 4 çarpı 11 derseniz 44 eder. Yani 11. ayda üretilmiş daha yeni sıfır lastik oluyor. Evet arkadaşlar, umarım etkili bir şey paylaşmıştır. Umarım işine yarayanlar olmuştur. Bu lastikleri de aracıma takacağım. Yumuşak bir lastik. Bu lastik markası yumuşak lastik üretmiş. Gayet güzel olmuş. Bir de belki az inceltildiğini, az ince gibi olmuş. Güzel olmuş. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.